iki bin on dokuz yerel seçimlerinde kime oy verdiniz? Önümüzdeki yerel seçimde kime oy vereceksiniz?
Tabii ki hem iki bin on dokuzda hem de önümüzdeki yerel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verdim. iki bin on dokuzdaki adayımız Rasim Yılmaz'dı. Şimdiki adayımız da genç, avukat ve C H P'nin gençlik kollarından gelme bir arkadaşımız, canımız, ona oy vereceğiz.
Teşekkür ederiz.
AK Parti'ye verdim. Önümüzdeki seçimlerde de M H P'ye vermek istiyorum. Kazandığını inşallah da hayırlısı olur. Umarım, öyle ümit ediyorum.
Teşekkür ederiz.
M H P'ye verdik, yine M H P'ye verdik. Hamdi Başkanımızın da her zaman yanındayız diyor. Çok teşekkür ederim.
iki bin on dokuzda ben AK Parti'ye verdim. Bu sene yine AK Parti'ye vereceğim ablam Emrah Başkanımıza.
AK Parti'ye verdim. Şimdi M H P'ye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
E, C H P'liyim. iki bin on dokuz yılında da Rasim Başkan'a oy vermiştim. Adaydı Rasim Yılmaz. iki bin yirmi dört yerel seçimlerde de e, başkanımız, adayımız Avukat Hulusi Özen Beyefendi'ye oy vereceğim. C H P'liyim, C H P'ye oy vereceğim.
Geçen e, şeyde iki bin dokuzda ben beyne pıhtılattığı için ben tam şey demem. E, şeye M H P'ye verdim. Ama şimdi M H P'den yanayım ama kararsızım. E, sebebi ne? Benim maaşım yedi buçuk lira. Normalde benim maaşım şeydi, altı bin sekiz yüz liraydı. Onu da yedi buçuk yaptılar. beş bin beş yüz olan da yedi buçuk oldu. Hiçbir şey, benim zararım var yani. Onun için şu anda kararsızım yani.
E, C H P her zaman, şimdi de Hulusi Özen.
Ben de aynısı. Çünkü biz atadan C H P'liyiz, C H P'yi bırakamayız.
Çok teşekkür ederim.
Ekonomi için, ekonominin düzelmesi için, ülkemiz için C H P diyoruz.
Bence sigorta, Ülkenin sigortası C H P.
Hulusi Özen diyoruz. Hulusi Özen diyoruz.
C H P'ye verdim. Yine C H P'ye vereceğim belediyede.
Yani iki bin on dokuzda ben C H P'ye verdim. Ee, önümüzde bu süreçte de e, yine C H P'ye vermeyi düşünüyorum ama diğer adaylara baktığın zaman belediye adaylarına düzgün bir, yani bizim anlayışımıza göre, belediyecilik anlayışına göre uygun bir belediyecilik değil buradaki.
Yani AK Parti'ye vereceğim, AK Parti'ye verdim. AK Parti'ye vereceğim yani devamlı.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne verdim. Ee, bu seçimde de yine Cumhuriyet Halk Partisi'ne vereceğim. Ee, şimdiki mevcut belediye başkanımız inşallah e, burada belediyeyi kazanacağız. Ee, kendisi e, kendisini geliştirmiş, yetiştirmiş genç bir arkadaşımız. Ee, tertemiz bir sayfası var. En ufak bir lekesi yok, hırsızlığı yok, dolandırıcılığı yok. Ee, ben Niğde halkının kendisini destekleyeceğini umut ediyorum. Buradan da kendisine başarılar diliyorum.
iki bin on dokuz yerel seçimlerinde kime oy verdiniz? Önümüzdeki yerel seçimde kime oy vereceksiniz?
C H P'ye verdim, yine C H P'ye vereceğim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
C H P'ye verdik, C H P'ye de verecek.
Mari. Mari.
Ben on altı yaşındayım. Daha oy kullanma fırsatım olmadı. Fakat kullanabilecek olsaydım da yine de mevcut kişilere vermezdim. E, muhalefete verirdim.
Yerel seçimde kime oy vereceksiniz?
Ben oy kullanmıyorum.